Hatay'dan bu duyguyu yaşamak için geldik. Ayasofya'nın zincirlerinin kırılması bizi çok mutlu etti. Buna vesile olanlardan Rabbim razı olsun. Onlara iki cihan saadeti versin. Biz inanıyoruz ki Ayasofya'nın zincirlerinin kırıldığı gibi Mescid-i Aksa'nın da bir gün özgürlüğe kavuşacağını, zincirlerin kırılacağını düşünüyoruz ve orada aynı bu şekilde bu duygularla Rabbim inşallah bizlere fetih namazını, şükür namazını nasip edeceğine inanıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.
Gün gelecek açacak gonca gülleri, o günleri bekler hep müminleri.
Ayasofya Camii Şerifi Kebir'inde namaz kılmak nasip oldu. Allah'a hamdü senalar olsun. Bunun büyük bir özlemini çekiyorduk. Bizler de özgür, bağımsız ve zincirleri kırılan harika bir yerde, atmosferde, manevi ortamda namaz kıldığımız için, burada ibadet ettiğimiz için gurur duyuyoruz.
Evet.
Yükselsin minareden tekbir sesleri, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya.
Yıllardan beri zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın sloganlarıyla biletle değil abdestle girelim diye hep söylemiş olduğumuz sözler şu an elhamdülillah vuku buldu, gerçekleşti. Bugünleri bizlere yaşatan Rabbimize hamdolsun.
Mihrabın, minberin şen olsun artık, her vakit müminlere yolsun artık.
Fatih'in yadigarı Ayasofya'dayız. Hakikaten burası ayrı, apayrı bir duygu. Yani burada yaşanılan duygular anlatılmaz, yaşanır o derece.
Yani burada kıldığımız iki rekatlık namazda içimizde çok manevi duygular oluştu. Bizde çok büyük bir şuur oluştu. Atalarımızın açmış olduğu, camiye çevirmiş olduğu Fatih'in emaneti olan Ayasofya Camii'nin tekrar açılması bizi çok mutlu etti.
Buraya Fatih'in yadigarını bize açtıran herkesten Allah razı olsun.
Ayasofya arkadaşlar çok güzel bir yer. İçindeki tablolarıyla maneviyat çok yüksek oranda. İçerisinin dekoresi de çok güzel. Ben buraya geldiğim için çok memnun oldum ve her ırktan, her dilden insanlar geliyor. Bunu da beğendim. Teşekkür ederiz.
Yükselsin minareden tekbir sesleri, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya.